Oz Büyücüsü 19. Bölüm. Savaşçı Ağaçların Saldırısı. Ertesi sabah Dorothy, güzel yeşil kıza bir veda öpücüğü verdi ve hepsi de onlarla birlikte kapıya kadar yürüyen yeşil sakallı askerle el sıkıştılar. Kapı bekçisi onları gördüğünde şehri terk ederek yeniden başlarını belaya sokacaklar diye çok korktu. Yine de hemen kilitlerini açtığı gözlükleri yeşil kutuya geri koydu ve yolculara iyi dileklerde bulundu. "Artık yöneticimiz sizsiniz," dedi korkuluğa. "En kısa zamanda bize geri dönmelisiniz." "Dönebildiğim kadar erken döneceğim elbette," diye karşılık verdi korkuluk. "Ama önce Dorothy'nin eve dönmesine yardım etmek zorundayım." Dorothy bu iyi huylu bekçiye son kez veda ederken, "Güzel şehrinizde çok iyi ağırlandım. Herkes bana çok iyi davrandı. Ne kadar minnettar olduğumu anlatamam," dedi. "Deneme bile canım," diye cevap verdi bekçi ona. "Bizimle kalmanı isterdik ama madem ki istediğin Kansas'a dönmek, umarım bir yolunu bulursun." Ardından dış duvarın kapısını açtı. Onlar da kapıdan geçerek yola çıktılar. Dostlarımız yüzlerini güney diyarına dönerken güneş ışıl ışıl parlıyordu. Hepsinin keyfi yerindeydi. Gülüşüyor, sohbet ediyorlardı. Dorothy bir kez daha eve dönme umuduyla dolmuştu. Korkulukla teneke oduncu da ona yardımcı olmaktan hoşnuttular. Aslana gelince temiz havayı zevkle içine çekiyor, yeniden kırlarda olmanın hazzıyla kuyruğunu bir o yana bir bu yana sallıyordu. Toto ise etraflarında koşarak güveleri ve kelebekleri kovalıyor, neşeyle havlayıp duruyordu. "Şehir hayatı bana hiç yaramıyor," diye belirtti aslan, canlı adımlarla yürürlerken. "Oradayken çok zayıfladım. Hem diğer hayvanlara ne kadar cesur olduğumu gösterebilmek için sabırsızlanıyorum." Derken dönüp Zümrüt şehre son kez baktılar. Tek görebildikleri yeşil duvarların ardındaki hisar ve çan kuleleri topluluğuydu. Her şeyden yüksekte ise Oz'un sarayının kuleleri ve kubbesi vardı. "Oz o kadar da kötü bir büyücü değilmiş aslında," dedi kalbi göğsünde tıkırdadığını hisseden teneke oduncu. "Bana beyin vermeyi başardı. Çok da iyi bir beyin hani," dedi korkuluk. Bana verdiği cesaretten bir ölçüde kendisi alsaydı," diye ekledi aslan, "cesur bir adam olurdu."
Dorothy hiçbir şey söylemedi. Oz ona verdiği sözü tutmamıştı ama elinden geleni de yapmıştı. Bu nedenle Dorothy onu affetmişti. Kendisinin de dediği gibi kötü bir büyücü olsa da iyi bir insandı Oz. Yolculuklarının ilk gününde Zümrüt şehrin her yanında uzanan yeşil tarlaların ve parlak çiçeklerin arasından geçtiler. O gece üstlerinde yıldızlardan başka bir şey olmaksızın çimenlerin üzerinde uyudular ve iyice dinlendiler. Sabah olunca sık bir koruluğa gelene dek ilerlediler. Etrafında dolaşmak mümkün değildi. Çünkü ne sağda ne de solda ucunu görebiliyorlardı. Ayrıca kaybolmaktan korktuklarından yön değiştirmeye de cesaret edemiyorlardı. Bu nedenle ormanın içine girmenin kolay olacağı bir yer aramaya koyuldular. En önde giden korkuluk, dalların arasındaki boşluklar altından geçebilecekleri genişlikte olan kocaman bir ağaç keşfetti sonunda. Ağaca doğru ilerledi. Ama tam ilk dalların altına geldiğinde dallar eğilip etrafına dolandı. Daha bir dakika geçmeden de onu yerden kaldırıp kafa üstü yoldaşların arasına fırlattı. Korkuluk bir zarar görmese de şaşırmıştı. Dorothy onu yerden kaldırdığında sersemlemiş görünüyordu. "Şuradaki ağaçların arasında da bir boşluk var," diye seslendi aslan. "Durun, önce ben deneyeyim," dedi Korkuluk. "Ne de olsa oradan oraya fırlatılmak bana zarar vermez." Konuşurken diğer ağaca doğru yürüdü ve ağacın dalları onu kaptığı gibi savuruverdi. "Bu çok garip," diye haykırdı Dorothy. "Ne yapacağız?" "Ağaçlar bizimle dövüşmeyi ve yolculuk etmemize engel olmayı akıllarına koymuş gibiler," diye belirtti aslan. "Galiba ben de bir deneyeceğim," dedi oduncu ve baltasını omzuna alarak korkuluğa saldıran ilk ağaca doğru yürüdü. Büyükçe bir dal eğilip onu yakalamaya çalışınca oduncu baltasını öylesine şiddetli savurdu ki dal ikiye bölündü. Ağaç bir anda sanki acı içindeymişçesine dallarını sallamaya başladı ve teneke oduncu güven içinde dalların arasından geçti. "Hadi, çabuk olun," diye bağırdı diğerlerine. Hepsi de koşup zarar görmeden dalların altından geçtiler. Küçük bir dal tarafından yakalanan ve ulumaya başlayana dek silkelenen Toto dışında. Neyse ki oduncu o dalı da hemen keserek minik köpeği kurtardı. Ormandaki diğer ağaçlar onları durdurmaya çalışmadı. Bu nedenle yalnızca ilk sıradaki ağaçların dallarını eğip bükebildiğine, bu ağaçların muhtemelen ormanın polisleri olduğuna ve yabancıları ormanın dışında tutabilmek için onlara böyle olağanüstü bir güç verildiğine karar verdiler.
Dört yolcu ormanın diğer ucuna gelene dek ağaçların arasından kolayca ilerledi. Derken önlerine beyaz porselenden yapılmış gibi görünen yüksek bir duvarın çıkması onları çok şaşırttı. Bir tabağın yüzeyi gibi pürüzsüzdü ve boylarını aşıyordu. "Şimdi ne yapacağız?" diye sordu Dorothy. "Bir merdiven yapacağım," dedi teneke oduncu. "Çünkü kesinlikle bu duvarı aşmak zorundayız."